Ya bura sulak bir arazi olduğundan e, bura kuş türleri çok geliyor buraya. Leylekler de her sene bahar aylarında geliyorlar.
Leylekler biraz erken geldi sanırım.
Bu sene kış biraz hafif geçtiği için bahar da erken geldi.
Leylekler geldi.
Leylekler de erkenden geldiler. Vallahi bayağı geliyor ya. O şeye bağlı gerçi de mevsime de biraz bağlı. Yani otuz kırk tane geliyordur. Ya bir sekiz on tane vardır. Yeni yeni gelmeye başladılar.
Ben traktör tamircisiyim kardeşim. Biz Hafik'e bağlı Göydün köyündeyiz. Leylekler her sene buraya gelir. Ben yirmi yedi senedir sanayideyim. Hani servis olduğum için köy köy gezeriz biz. Ben yirmi yedi senedir yani köy köy gezerim. Buraya da her sene yani en az yirmi otuz kere gelirim her, her sene. Bu leylekler her sene buraya gelir. Burada yerlerini belirlemiş bu arkadaşlar. Ya artık havasından mı suyundan mı nedir ne değildir o kadarını bilemem. Herhalde arazi şartlarından dolayı burayı bayağı bir Benimsemişler arkadaşlar. Göydün köyü Leylekli köyü oldu.